Selamünaleyküm değerli öğrenciler, değerli arkadaşlar. Bugün sizlere Türkiye Diyanet Vakfı'nın çıkarttığı dergiyi tanıtacağım. Derginin ismi Geçerken Dergisi. Bu dergiyi daha önce almak istemiştim ama bugüne nasipmiş. İsterseniz dergiden açalım. Derginin fiyatı arkasında yazıyor. Zannediyorum sekiz lira. Bakalım. Evet, derginin fiyatı sekiz lira. Pek çok kişi bu dergiden bahsediyor. Ben de merak ettim. Bakın, giriş kapağı bu şekilde. Böyle e, gazete kağıdı mı diyorlar buna, hamur kağıdı mı? Bundan yapıyorlar. Geçerken güzel bir iz bırakmak için Şubat sayısını aldım. E, burada diyor ki insanın içinde bir ses varmış. O ses hiç susmazmış. Öğrendim diyor. Bakalım nasıl bir dergi. İçindekiler kısmında hocalarımızın botanik ile kültür arasında bir zamansız meyve gazeli incir. Bakın bu şekilde çayınızı kahvenizi alıp okuyabileceğiniz bir dergi. Aşıklar Kahvesi boş kaldı. Ne diyor bakın. Duvarda asılı sazlar bize bakıyor. Ceset gibiyiz. Hepimiz istisnasız. Hepimiz dünyanın pençesine düşmek üzereyiz. Sesimizi duyan aşıklar kahveye gelsin. Ne kadar güzel değil mi? Vakit geçirmek, vaktini geçirmek. Evet. Avda gizlenen sembolizm. Bakın bu şekilde tanıtılmış. Çocuk içimdeki büyümeyen. Burada üç öneri sunmuşlar. Bir kitap, bir film ve bir tablo. Evet, bakın. İçinde bir duygu gurbete benzer, dilimde bir türkü, uzun bir destan. Ahmet Kutsi Tecer'den. Güzel ne güzel olmuşsun, görülmeyi, görülmeyi demiş. Bakın bu şekilde. Eğer daha önce bu dergiyi okuyan varsa, yorumlara yazarsa çok, çok memnun olurum. Bakın burada da bir röportaj var. Kitaplık var.
Evet, yorumlara eğer bu dergiyi daha önce okuduysanız Geçerken dergisini yorumlara yazın. Ee, ben ilk defa okuyacağım. İkinci olarak e, yine bazı kitaplar aldım. Onları da hemen tanıtalım. Bugün hepsini Türkiye Diyanet Vakfı'ndan aldım. Kur'an'ın Anlam Dünyası. Bunun e, etiket fiyatı on sekiz lira ama on altı liraya denk geldi. E, bu da nasıl bir kitap? Kur'an'la alakalı yazılmış e, bütün makaleleri topluyor. Ben <laughs> otobüste gelirken bir kısmını okudum. Giriş kısmını en azından kitabın ne anlattığını. E, bakın bu Kur'an ayetlerini düşünsünler ve akıl sahipleri öğüt alsınlar diye sana indirdiğimiz mübarek bir kitaptır diyor. Kitabın hacmi de bu şekilde. İnşallah okumak nasip olur kısa zamanda. İkinci kitabım ise İslam Düşüncesinde Selefilik. Ee, bu benim aslında e, okumam gereken ve anlatmam gereken bir kitap. O yüzden aldım. Ama Selefilik de e, şu an çok modern, e, üzerinde durulan bir e, konu. E, siz de okuyabilirsiniz. Hocamız tavsiye etmişti. Üçüncü bir kitabımız ise Adnan Bülent Baloğlu'nun, kendisi hocamdır. E, Son Hurafe Deizm. Bu modern akımlara karşı yazdığı hocamızın bir kitabı. Bunu da inşallah en kısa zamanda okuyacağım. E, bugünlük e, kitap tanıtımımız, kitap alışverişimiz, küçük alışverişimiz bu kadardı. Eğer bu kitaplardan herhangi birisini okuduysanız yorumlara yazabilirsiniz ya da tavsiye ettiğiniz kitaplar varsa e, onları da okuyabilirim. O zaman sağlıkla kalın. Hayırlı günler diliyorum. Bol okumalar.